Şeref'in motoru çok tozlanmış. Onu yıkayacağız şimdi.
Ben onu yıkayacağım. Şimdi.
Bekle şimdi. Al bunları da. Koy sandalyenin üstüne.
Bu var mı?
Açıldı. Üstünü ıslatma. Dikkat et, kayma. <laughs>
Bunu alsana bunu.
Islat biraz motorunu.
<laughs> Satayım ya.
Gel biraz buna da köpük sıkalım. Hadi yıka şimdi.
Ay tutma. Tutma. Evet.
Islatma üstünü yavaş. Ay. <laughs> Tertemiz oldu.
Tertemiz oldu.
Yıka yıka iyice yan yatır birazcık da.
Ben bunu bırakıyorum. Şimdi.
<laughs>
Ay. Şimdi.
Yıka şimdi.
Ne? Dostlarımızı da yıkıyor.
Evet.
Bunu da yıkıyor.
Tamam, onları çok yıkama. <laughs>
Oh, mis mis oluyor.
Heh. Mis mis oluyor.
Oh, ne?
Biraz daha yap. Yeter.
Anne.
Efendim.
Ben güzel yapıyorum motoru.
Evet. <laughs> Tamam, yeter mi?
Yeter değil. Arkasını da yıkayalım bence. Arkasını.
Ayaklarına da su tut, kendi ayaklarına. Oh, dur bir dakika, bak şuralarını tutamadı.
Arkasını da.
Tamam, yan yatır o zaman.
Oh.
<laughs>
Hayır.
Hı, tamam.
Islatma, buraya koy.
Tamam.
Ama ıslatırım şimdi.
Tamam. Yeter. Şimdi su dök birazcık da, tamam.
Oh.
Elini de yıka.
Bunu da şimdi böyle yapalım.
Yeter, tamam. Hadi gel şimdi. Biraz daha sula. Ay. <laughs> Kendini ıslatma.